Sana hiçbir şey söyledi mi?
Yok, hiç söylemedi.
Bir tedirginlik hissettin mi Serhat'ta?
Vallahi o zaman bir hatta şeyde ben hiç fark etmedik.
Yani gördüğüm binaya gittiğim bir şeyler gördüm.
Yok, hiçbir şekilde ne anlattı ne de söyledi.
Hiçbir şey söylemedi sana.
Yok, yok.
Dikkatini çeken başka bir şey oldu mu?
Yok.
Peki sence Serhat öyle biri midir? Neden sence bu olayı sakladı Serhat?
Vallahi bilmiyorum. Yani korktuğundan mı saklamış, o psikolojik sorundan mı saklamış ne bilmiyorum yani.
Hani arkadaşın ya.
Küçük yani. Ama arkadaşım da hani o riski ben nereden bileceğim? O kendisi görmüş, kendisi korkmuş, söylememiş.
Peki sen sordun mu Serhat'a sonra niye söylemedin sakladın diye?
Hiç sormadı.
Niye?
Zaten ifadelerden dolayı sormadım. Hani korktuğunu söyledikten sonra artık biz sormadık. O psikoloji sorunuyla üstüne gitmedik biz.
Sormadın yani, merak etmedin o kadar.
Yok. Yok.
Tamam. Şimdi Hanifi'yi o zaman hani yayına bağlanan kişi de duymuş olsun. Hanifi aslında kahvede daha erken saatte Serhat'tan ayrılıyor gidiyor. Serhat diğer kahveye gidiyor. Oradan da 10:20 gibi kalkıyorsun. Sonrasında metruk binaya gidiyorsun. Sonra ne zaman tekrar kahveye geldin?
Saatleri hiç bilmiyorum abla. Mesela bu saatte mi, o saatte mi?
Yani korkudan.
Hani ben ablamı da aramışım ya, o saatleri de bilmiyorum.
Hı hı.
Ha ben yani mesela en fazla 5-7 dakika gidip gelişim olabilir.
Hı hı.
Onu diyebilirim. Oturduktan sonra zaten saat kaçta eve gittik.
Yani sen 10:20'de gittin. Bir dakika, 10:20'de gittin. 5 dakika içerisinde geri mi döndün?
Yani o öyle gözüküyor. Yani mesela gidip oraya gitmem, geri dönmem bilmiyorum kalsa.
Baban sana demedi mi? Niye hemen geldin ya sen?
Babam fark, ben ona dememişim yani mesela gideceğim ya da gözü üstündeydi diye böyle bir şey yok. Yani mesela ona dememişim ha hiçbir şey.
Hayır, sana dediler ya.
Hı.
Sen okey'e bakıyorsun, taşları söylüyorsun. Niye geldin tekrar demediler mi?
O ben gitmeden önce.
Tabii gitmeden önce diyor ya, bu senin oğlun taş söylüyor.
Gitmeden önce ben onların yanına oturuyorum, taşları söylüyor.
Evet, onu anladım.
Ben sonra çıkıyorum.
Sonra çıkıyorsun, yine hemen geliyorsun ya geri.
Evet.
Babam biraz dalgın biri.
Yine demediler mi sen taşları söyleyen yine niye geldin?
Yok. Yok, öyle bir şey sormadılar.
Babam biraz dalgın biri, bir de sohbeti seviyor ya, fark etmemiştir.
Nerede oturdun?
Kim? Ben hemen babam zaten televizyona bakıyordu abla. Babam televizyona öyle biri konuşuyor, onu da hatırlamıyorum kimle konuşuyorum.
Sen kahveye geldin, nerede oturdun ikinci kez?
Aynı yere değil. Bu sefer babamın olduğu yere geçtim. Mesela kahvenin içinde babamın hemen kenarında.
Babam görmedi mi seni?
Gördü benim içeriye girdiğimi.
Ya öyle arkadaşı konuşuyordu.
Ne dedi?
O bilmiyorum kimle konuşuyordu.
Okey mi oynuyordu baban?
Yok yok konuşuyordu. Televizyona bakıp konuşuyordu. Bir meseleden bahsediyordu artık bilmiyorum nerede bahsediyorlar.
Sen orada oturdun tek başına.
Arkasında hemen.
Ne kadar oturdun?
Bilmiyorum. Bakın ben diyorum ki yani mesela o saatleri bilmiyorum. 5 dakika mı 10 dakika mı o saatleri hiç mesela tahmin edemiyorum. Bilmiyorum.
Tamam, ne kadar oturup eve geçtin?
İşte onu da bilmiyorum. Kaçta mesela orada nasıl söyleyeyim?
Hayır, anneni almaya gidecektin ya. Annen de kaldı orada.
Hı? Sonra ben babam ile amcam birlikte eve gittik.
Orada oturdun sen, baban amcan eve gittiniz.
Evet. Evet.
Kaç gibi eve gittiniz?
Bilmiyorum işte saatleri hiç bilmiyorum.
Babana sormadın mı? Baban daha iyi biliyordur.
Yok. Babama sormadım saat kaçta eve gittiniz.
Kahve kaçta kapanır?
En fazla 11, 12'de yani en fazla 12.
11'de.
12'ye 12 gibi kapanır.
Evet. Daha da uzun sürebilir ama. Ama
Kapanmış mıydı?
bilmiyorum. Ya o insan varsa da onlara tam olarak o günü hatırlamıyorum. Bakın 6 yıl üstünden geçmiş. Yani kim vardı biz çıktığımızda kiminle beraber yok. Ama sanırım biri de bizimle beraber bir arkadaşları da kendi evine geçmek için o da bizimle geldi biz yukarıya çıkarken babam amcamla beraber.
Kim? Babanın arkadaşı mı?
Evet evet.
Yani sen onlarla dışarı çıktın. O sırada kimseye bir şey Eve gittiniz.
Eve gitmek için. Evet. Evet.
Eve gittiğinde annen gelmiş miydi?
Onlara sorabilirsiniz saat kaçta eve gittiğimizi.
Annem gelmemişti. Annem bunlar geldi.
Biz eve gittik, oturduk.
Annem daha sonra geldi.
Yani mesela aradan çok bir fark geçmedi zaten annemin
5 dakika sonra.
Peki sen niye tekrar anneni almaya gitmedin?
gelmesiyle.
Bir 5-2 dakika falan.
Korkuyorum zaten çıkmaya. Orada kahvenin içinde zaten babam kahvenin içinde çıkmaya korkuyorum.
Niye?
Beni de öldürecekler. Bilmiyorum ne olacak.
E sen belki çocuğu kurtarırdım diye söylemedin mi kimseye çocuk orada diye?
Bak ben kendi korkuma geçmiştim. O psikoloji kendi mesela beni de öldürecekler. Çocuk bir şey mi oldu, o mu oldu? Ben o baskıyı da ben kendime yapıyordum.
Aslında Serhat bak ben şunu söylemek istiyorum. Sen eğer 10.30 gibi gördün ya bu çocuğu.
Evet.
Sen eğer bu çocuğu gördüğünü 10.30 gibi söyleseydin bu çocuk kurtulabilirdi.
Onu bilmiyorum abla. Ben doktor değilim.
Yaşıyormuş çünkü.
Yani o da öldüğünü falan düşünmüş. Şey sağlıkçı falan değil ki anlasın.
Ama nasıl? Şimdi söyleseydi o çocuk yaşıyor olabilirdi yani. Çünkü 11.30 gibi 11.47'de bulunup hastaneye götürülmede bir saat önce götürülürdü.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Evet.
Şimdi o dünkü şahısla benim kafam daha da orada. Onun yalanında.
Cevap verdiniz ya siz ona. Şimdi.
Cevap ver.
Yok o sade değil. Dedi ya yolda. Şunu da söyleyeceğim. Keşke Abdullah burada olsaydı. Abdullah belki şu anda beni izliyor.
Siz seslenin gelsin pazartesi günü bu.
Ben seslenirim.
Hı.
Abdullah gelsin. Ben buradayım. Gitmeyeceğim.
Hı hı.
Özellikle de o dün televizyonda konuşan şahsı bekliyorum. O gelmiyorsa babası gelsin. Babası gelmiyorsa büyüğü kimse, büyüğü gelsin burada canlı canlı.
Hı hı.
İşin
Karşılıklı konuşalım.
Gelsin, davet edelim kendisini de.
O olayın olduğu gece de yalanlarından dolayı şimdi keşke Abdullah burada olsaydı. Abdullah beni aradı. Dedi ki muhtar bunlar bizi
Mehmet Bey, bence onları davet edelim, buraya gelsinler, öyle soralım.
Ben bunu anlatayım ondan sonra Esra Hanım.
Ama çok süremiz kalmadı.
Hayır hayır süre değil. Az kısa bir şey.
Ha, söyleyin.
Abdullah beni aradı. Dedi ki muhtar bunlar bizleri öldürecek mi? Dedim kim? Dedi ortaşlar.
Hı hı.
Nerede dedi, yolda yolumuzu kesmişler. Ben direktmen jandarmayı aradım. Dedim orada ekipler gezdiği için dedim en yakın ekip nerede varsa orada gönder. Dedim ben de çıkıyorum. Bana dedi ki muhtarım sen de çık. Ben, eşim, kaynım, bir de benim küçük bir oğlan var.
Hı hı.
Arabaya bindik. Abdullah burada olsaydı ben hepsini yani o biliyor.
Tamam, yok şimdi. Ha.
Biz gittik. Yola gittik, bir Allah'ın kulu yok. Bir Allah'ın kulu yok. Biz döndük geri. Nimetullah'ın evin önünde bir karabalık var. Durduk arabada, pencere camını indirdim. Dedim ki ya dağılın, kimse yok. Ne buradadır? Kadın, çoluk, çocuk herkes orada. Dağılın dedi, bir şey yok. Abdullah burada olsa Abdullah arabaya yumruk vurdu.
Hı hı.
Bizim arabaya. Kaynım da hatta kızdı, dedi ki lan dedi niye arabama yumruk vuruyorsun? Ben indim aşağıya. Dedim Abdullah beni arayan sen. Senin için yola giden ben, kalkıp arabamıza da mı yumruk atıyorsun?
Şimdi Mehmet Bey, bakın şunu söyleyeceğim. Mehmet Bey, siz anlatıyorsunuz ama kimse şu an anlamıyor. Yani şu an çünkü bambaşka bir konu anlattığınız için insanlar anlamıyorlar. Ben anladım. Şimdi taraf da yok.
Şimdi ben o şahıs için söylüyorum.
Ne demek istediğinizi...
Onun yalanını söylüyorum.
Tamam Mehmet Bey.
Tekrar onu bekliyorum. Sülalesini bekliyorum.
Gelsin.
Ben buradayım.
Tamam. Gelsin, bir arayalım gelsinler.
karşıt Esra Hanım bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, konu vaktimiz kalmadı artık.
Zaten savcılığa da vermişim.
Musa Bey'e de Musa Bey'e de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığı için. Şimdi diğer konumuza geçelim.
Cumali diyor şuna bir hareket yap diyor.